Arkadaşlar, e, bugünkü dersimde de sizlere e, kişilerin, e, personellerin ya da mesaiye başlama saatlerine göre, mesaiye girdiği saate göre arkadaşlar, e, toplamda ne kadar bir gecikme olduğunu bulduran bir formül anlatmış olacağım arkadaşlar. Şu şekilde anlatabilirim bu formülü. Eşittir dakika diye bir formülümüz var. Dakika. Ardından sekiz yirmiyi seçiyorum. Eksi diyorum. sekiz diyorum arkadaşlar. Kişi saat sekiz yirmide giriş yapmış ama mesaiye başlama saatimiz sekizmiş arkadaşlar. Kaç dakika geç kaldığını buradan görüntüleyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar bu şekilde yapabileceğiniz gibi bakın yirmi dakika şeklinde gösteriyor. Ya da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. sekiz yirmiden direkt sekizi çıkardığınızda toplamda ne kadar saat, e, sayı olarak gözüktüğü için bu şekilde hata verdi. Ben bunu saate çevirdiğimde toplamda yirmi dakikalık bir, e, gecikme olduğunu buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Doldurma kupundan yine dol-, e, tutup çekebilirsiniz. Bu şekilde toplamda ne kadar gecikme yaşadığını buldurabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalım, Instagram adresim, bunlar arkadaşlar iletişim kurmak isteyen, e, arkadaşlar oluyor bazen. Direkt Instagram adresimden, e, iletişim kurabiliriz sizinle. E, daha, e, rahat oluyor o şekilde fotoğraf falan atıyorlar öğrenciler. En azından oradan, e, yardımcı olmam daha kolay oluyor. Bu şekilde takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.